Günaydın arkadaşlar. Bugün stajın ilk günü vlogu çekmeye hazır mısınız bilmiyorum. Ben değilim. Çok uzun zaman sonra ilk defa bu kadar erken kalktım. Gözlerim kanıyor yani. Böyle. Şimdi hazırlanacağım, 20 dakikam falan var.
Evet, çok soğuk arkadaşlar. Giyindik, hazırlandık. Okulumuza gidiyoruz. Benim daha şeyim de belli değil. Staj grubum da belli değil. Acaba hangi stajla başlayacağım? Herkes biliyor, ben bilmiyorum resmen staj grubumu. Radyoda açayım size hadi.
Arkadaşlarımıza iyi dersler, öğretmenlerimize de iyi dersler.
Teşekkürler.
Meslek liselerinde bugün evet yüz yüze eğitim başlıyor.
Teşekkürler.
Dersler 30 dakika, teneffüsler 10 dakika olacak.
Tıp fakültesi. Çok tıp fakültesi dönem 4'leri de bugün ders başlıyor.
Yüz yüze eğitim sadece uygulamalı dersleri kapsayacak, anlatacağız.
Çok. Hastane binası vardı burada eski bir tane. O binayı yıktılar, otopark yapmışlar. Çok mutluyum. Aşırı keyifliyim. Şimdi ama boş yaptığım için geç kalabilirim. Daha staj grubumuzu öğreneceğiz. Oho, çok işimiz var. Çok çok. Dur bakalım. Önüne almayalım. Şimdi dönüşte alırız. Ne dersiniz? Hadi gidelim. Come on man. Ay. O yüzden şimdi iki kat maske takacağım.
Şimdi önce staj grubumu öğreneceğim. Öğrenci işlerinden. Ondan sonra cığıma artık stajım neredeyse oraya gideceğiz. Geldim ama öğrenci işlerindeki abi yok. Grubu nasıl öğreneceğiz? Bilmiyorum. Bazı gruplar da 8.30'da başlıyormuş. O gruplardansak ağlaya ağlaya arabamıza gideriz. Bekliyorum. Sınıfların oraya ineyim. Belki birilerini görürüm, arkadaş falan. Bu arada bu tıp fakültesinde 4. senem. İlk defa <laughs> 2 sene üst üste aynı sınıftayım. Çorum'a gitsem bu da olmayacaktı. Yine sınıf değişikliği. Yine bir değişiklik. Yine bir değişim. Burası fakültemiz. Şöyle göstereyim size. Temel bilimler dersleri burada oluyor. Amfiler var işte burada. Kütüphane var, kantin var. Staj için de hastaneye geçiyoruz. Hastane karşı tarafta. Arabadan indikten sonra bu tarafa yürüdüm ya. Karşı tarafa yürüyünce de hastane, merdiven falan çıkıyoruz. Yine gidiyoruz Mustafa abiye. Oh, çok şükür gelmiş herhalde. Saat 8 çeyrek falan oldu. Hala grubumu bilmiyorum. İnsanlar hastaneye falan gitti. Bir şeyler yaptı da. Peki ya ben? Peki ya bana ne olacak?
Arkadaşlar heyecandan size haber vermeyi unutuyordum az daha. C grubundayım. Yakın arkadaşım Buse'yle aynı gruptayız çok şükür. Öğrendim, Mustafa abi gelmişti. Pediatriden başlayacağız. Güzel bir staj olur umarım. Şimdi arabadan önlüğümü falan aldım. Nereden gideceğimi de bilmiyorum işin kötü tarafı. Ben hastaneye biliyorum da biraz karışık bir hastane. O grup şey gitti. Önden gitti. Ben orada dikiliyordum. Girne'den bir arkadaşım yatay geçiş yaptı. Onunla konuşuyorduk. Tam Mustafa abi gelmemişti. Hastaneye gideceğiz. Gireceğiz. Çok kalabalık be. Gerçekten çok kalabalık. Hastane çok kalabalık. Anksiyetemi tetikleyecek kadar kalabalık. Ay. Gerçekten. Biraz heyecanlıyım. Tarafa gideceğim ben. Şimdi dersten çıktık. Ya ders dediğim ilk anlatma. Biz pediatrideyiz. Buse ile birlikte. Diğerleri de kadın doğumda kankilerimiz. Tam merdivenden inerken karşılaştık. Harika bir şey oldu. Şimdi amfilere gidiyoruz. Dersimiz var. Hepimizin farklı farklı ama oralarda bir yerlerde. Daha iniyoruz, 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 iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, bitmiyor. İşte hoca konuştu. Grubumuz 33 kişi falan. 6, 6, 5, 5 gruplara ayırdı. Ona göre servis, poliklinik, acil, yoğun bakım bölüneceğiz. Ayrılacağız. Bura bence kendi açılıyor. Kendi açılmıyormuş.
Bir tane ama kart da
Açmaz bu kartları.
açmadı. Bana öttü.
Buraya ben hiç gelmemiştim. İlk defa geldim. İnşallah bu kapıyı açar kartımız. Hatırlıyor musunuz? Gruba bir şey yazdılar ya. İşte giriş çıkışlar farklı kapılardan olacakmış. <laughs> Dedim ki ne kadar koruyucu bir önlem.
Hayır, hasta amcalarla beraber aynı
<laughs>
O kadar cahilim.
Haftada 3 gün gelecekmiş kadın doğum stajında olanlar. Çok güzel. Ne oldu?
Merhabalar.
İşte şimdi derse gidiyoruz. Bizim de dersimiz var ama bizimki 10.30'da.
Sizinki nerede? Dersiniz?
Amfi 2'de. Tatlı sene anla birlikte olduğumuz için çok mutluyum.
Haftada 3 gün okula geleceğimi duydum. Mutluyum.
Biz de ağlıyoruz her gün. <laughs> Her gün geleceğiz.
Yalnız kadın doğumcular umarım bunu sınavda da öyle yaparlar.
İyilik yaparlar bence, bilmem yani. Onu bir alan harika olmuş bir şey söyleyeyim.
Saçlarım nasıl olmuş Esra?
Ben çok beğendim.
Birazcık sana benzedim ama.
Çok güzel olmuş. İyi ki yaptırmışsın. Rahat değil mi?
Çok rahat.
Ben de çok seviyorum.
Teşekkür ediyorum.
Daha kestiririm.
Banyoda ben de.
Uzatmam yani.
Değil mi?
Sen de çok tatlısın be.
<laughs> O bir batakmış. Berfin hep söylüyordu.
Gerçek.
Stajın ilk günü.
Stajın ilk günü.
<laughs> İlk staj günümüz.
Hiçbir şey bilmiyoruz.
Hiçbir şey.
Hiçbir yere giremiyoruz.
<laughs> Kartlarımız çalışmıyor.
<laughs> Hiçbir kapı açılmıyor.
Şimdi şurada hastane binası var kocaman. Alt tarafta da okul var. Ona inmeye çalışıyoruz. Amfilerin olduğu okul.
İnebilirsek.
Bayırlarda. Şimdi ders kaydımı yapmaya gidiyoruz Mustafa abinin yanına. Dişçilerin otomatına indik su almak için. Alamadık çünkü suları bitirmişler.
Bitirmişler.
Evet, dişçilerin de bugün açıldı. Biraz endişeliyiz açıkçası, yalan yok. Ne olacak, ne bitecek, ne yapıyoruz, neredeyiz? Niçin burada? Gerçi ben burada olduğum için çok mutluyum <laughs> biliyorsunuz. Biliyorsunuz ama yeni doğandayım. Yok, sen yeni doğandasın.
Ben yeni doğandayım.
<laughs> Ya ben benim yoğun bakım, çocuk yoğun bakımı.
Sen yoğun bakımdasın.
Kafalar pek iyi değil bugün <laughs> arkadaşlar. 7-8 ay sonra ilk defa bu kadar erken kalktığım için.
Burada sular var ama.
Kantini bile kapatmışlar ya. Kolum ağrıdı. Bugün böyle geçecek herhalde. Bilmiyorum, stajyer stajyer dedik. İlk staj günü dedik. Heyecanlandık, uyuyamadık. Bu değil, beklediğimiz bu değildi. Çok sıcak oldu. Sabah çok soğuktu. Arkadaşım var ya, Hatay'dan geldi. Diyor ki ne garip havası var buranın diyor. Havası da çok değişik diyor. Sabah çok üşüdü. Öğlen de çok sıcak oluyor diyor. Yemin ederim 8'den beri nefes almıyormuşum ya.
Ya.
Konforlu bir maske üretin arkadaşlar. Konforlu bir maske üretimine <laughs> ihtiyacımız var. Gözlüklü insanlar olarak. Çünkü gözlükle maske buharlaşıyor. Yani buharlaştırıyor gözlüğü maske. Hiç hoşlanmıyoruz o yüzden. Sabah uyanmak.
Yarım saat kârdayız arkadaşlar. Diğerlerini 8'de çağırmışlar. Bizi 8.30.
Evet, bugünküne ayda yılda bir bazen gülüyor.
Bir oradan kârlıyız ama işte bakalım ne olacak.
İnşallah böyle devam edebiliriz diye umut ederek. İnşallah Sony'nin yarışmasını ben kazanırım. Biz dersten çıktık. 2 tane. 2 saat çocuk beslenmesi. Geri geleceğiz. Öğleden sonra yine 1.30'dan 3'e kadar ders varmış. Sonra bir saat hastaneye gideceğiz herhalde. Çok kötüydü kanka.
Korna çalan çalan.
İnemedim ki, midem bulandı. Ben de çaldım şurada birileri.
Ben de çaldım.
Keyifli olacağını düşünüyorum ya. En azından ilk 3 sene gibi sıkıcı değil yani.
Evet.
Normal derslik haricinde şey olmayacak. Bu hastanede olduğumuz zamanlar eğlenceli geçecek diye düşünüyorum. Fallot çıkmış.
Gerçekten çok çıkan, yani böyle ütopik geliyor aslında. Hiç pek karşımıza çıkmayacakmış gibi geliyor temelde gördüğümüz şeyler ama çıkıyor diyor. <laughs> Ütopik değil diyor. Şimdi kırtasiyeye gidiyoruz. Yani hem not alacağız hem de kendimize yaka kartı alacağız. Yaka kartımız yok. İnsanlar böyle tam teçhizat gelmiş. Güzel güzel yaka kartları.
Stetoskopumuzu bile getirmemişiz.
Stetoskop. Ben getirdim. <laughs> Ben getirdim de duruyor benim stetoskopum.
Ben getirmedim.
Tatlış. Ay kırtasiyeye geldik. Onun kolum ağrıyor. Acil bir tripod almam lazım benim ya. Kendime acil tripod almam lazım. Tam burası ne kadar kalabalık. Şimdi videomu kapatabilirim. Ay gözlerimin altı ne kadar şişmiş. Şunu çıkartayım bir de gözlüksüz görün beni. Pasparlak pasparlak. Böyle bir gündü stajyer doktorluğumun <laughs> ilk günü. Öğlen de yemeğe geldim. Annem diyor ki ay benim doktor kızım. Daha doktorun D'si olamamış. Canım annem. Moralini bozmak istemedim. Bir şey demedim de. Ay gözlük de iz yapmış. Öyle arkadaşlar, güzel bir gündü. Pediatriyi sevdim. Hastanede olmak güzel. Pandemi olmasa daha güzel olurdu eminim. Ama pandemide gerçekten çok sıkıntı. Şunun üstüne bir maske daha taktım sabah. Gördünüz. O maskeyle yani böyle nefes alamıyorum. Başım ağrıdı. Böyle derin bir nefes almak istiyorum. Tabii şu an arabada yalnız olduğum için maskem açık. Yoksa dikkat ediyoruz yani. Ama yani yorucu bir gündü. Hiç bu kadar erken kalkmamıştım aylardır. Yani kameraya bakamıyorum. Telefonla çekim yaparken kameraya bakmayı unutuyorum sürekli. Kusura bakmayın. Göz teması kurmadığımı düşünmeyin sakın. Göz teması kurmayı severim. İlk defa bu kadar erken kalktım çok uzun zaman sonra. O yüzden gözlerim çok ağrıyor. Bir de gözlük sürekli bütün gün takmıyorum hiç. İşte lens falan takıyordum. Lens de çok artıyor. Çok yoruldum. İşte daha sanayiye falan gideceğiz ama artık videoyu bitirmenin vakti geldi diye düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma da abone olursanız <laughs> konuşamadım. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Tatlış bir kız olayım. İleride de izleyince çok böyle hevesleneceğim bir gün olacak. Ay konuşuyorum konuşuyorum susmuyorum. Tamam yeter bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.